Ve yine bir Çin kara ağacı. Sizin de gördüğünüz gibi aşırı derecede uzamış sürgünleri var. Bunları hemen hızlıca budayalım. Çin kara ağaçları aynı zamanda yaprak döken türlerdendir. Çin kara ağaçlarının en karakteristik yapılarından bir tanesi gövdesindeki bu tür çatlaksı yapılar. E, hafif boz rengi bir gri tonda e, gövde rengine sahiptirler. Ve dediğim gibi e, normal şartlarda kış aylarında e, havalar serinleyince yapraklarını dökerler. Ama bazen bulundukları yerin e, sıcaklığı eğer ortam sıcaklığı iyi ise yapraklarını dökmeyebilirler. Ama aslında bunu yapmıyorsa e, en ideali e, onun yapraklarını sizin e, dökmeniz daha sağlıklı gelişmesine yardımcı olacaktır. Şu şekilde. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ve hepinize bugün için sağlıklı bir gün.